Evet, yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ve bugün benim çok yorucu işim vardı. Bir şeyler hazırladım. Misafirlerim var. Daha böreklerimi pişirmedim daha bir. O kadar karışıktı ki misafirlerim olduğu için hazırlık yapıyorum sizlere. Anca başlayabildim. Böyle bunu mercimek köftesi yapacağım. Tabii ki mercimeklerimiz pişiyor şu an. Pişsin o. Burada sarma sardım. Görüyor musunuz bilmiyorum ama sarmamı da sardım, hazırladım. Ve bir iki az bir şeyim kaldı. Onları halledeceğim. Tabii ki kızlarım da güzel gene mutfağımı güzel bir topladılar, uydurdular ve göstereyim size.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar. Böyle güzel yine halılarım gelmişti. Serdim halılarımı. Böyle oturma odasını.
Hemen.
Evet. Böyle güzel gene. Evet, bunu göstermedim. Böyle tepside bir yemek koydum üstüne. Bir şey yok, patatesli. Yemeklerim hazır oluyor ve bakın neler yaptım size. Burada pişmemiş böreklerim var. Onları pişireceğim. Böyle hazırladım. Kekimi yaptım. Hazırladım. Şu anlık böyle koydum. Oraya bardaklarımı koydum. Böyle bir kek yaptım. Daha yapacaklarım var. Biraz daha akşama doğru. Bu da yine aynı. Böreklerim pişecek. Daha yapacaklarım var. Hazırlanıyorlar yine. Biraz daha salata tarzı şeyler yapacağım. Evet. Oturma odamı uydurdu kızlarım. Böyle kalktılar, bir süpürdüler, topladılar. Görüyorsunuz. Ve bakacağım üstünkü odayı uydurdular mı? Lavabonun kapısını şeysini kapatın. Evet. Evet, benim kızlarım uydurdu. Görüyor musunuz? Bakın ablaları, teyzeleri.
Adamızı öldürdü.
Bakın benim kızımın. Çekmecesi de açıkmış şurada. Onu bir güzel kapatayım. Evet. Kızlarım işlerini halletti. Böyle bakalım.
Sen.
Bitlilerimiz ne yapıyor burada? Sanki bitler ölmüş gibi duruyorlar, ne bileyim. Ellemiyorsun anneciğim. Hiç buraya çıkmıyorsunuz. Sanki bakın. Görüyorsunuz.
Evet. Bu şekilde terasımdan da yine bir haberdar ettim sizi. Çiçeklerim. Buradaki çiçeklerim. Ve artık gidip mercimek köftesini de bir halledeyim. Bakın oraya. Bakın kızlar, bakın yerler bimbes ama oraya geçmeyin. Şu an ilaçlı şeyler olduğu için o tarafa geçmiyoruz. Onları bir güzel ilaçladım. Artık onlar bir iki gün öyle bekleyecekler mecbur. Bunlara da Emine azıcık su döksek kızlar.
Anne ben
Çok bir evet ya
Çok susuz kalmışlar.
Evet.
azıcık yarım çay bardağı su alın dökün onlara. Bu çiçeğim kurumuştu. Allah'tan köklendirdim onu. Evet, köklendirme yapmıştım bu dalını. Onu diktim onun yerine. Neden kurudu bilmiyorum. Birdenbire maresleyip yere düştü. Niye olduğundan haberdar değilim. Evet.
Evet. Biz odamızı topladık.
Kızlar. Evet, biz odamızı topladık diyor kızım. Emine o şeyler var ya, çam kavanozları, onlara o kapakları koyabilirsin. Tamam. Evet. Görüyorsunuz. Emine, Kemal abinin odasını varmadın.
Anne ben de boyayacağım odamı.
Tamam Elif. Sen abinin odasını sen uydur, tamam mı? Artık küçük sincap çıktı, varsın abisinin odasını ve öyle. Bakın buzdolabının kıyısına ne kadar kirli gözüküyor. Şuraya bakar mısınız? El attık, böyle çektik, attık, çektik. Şimdi onları da halledelim. Yapana. Yapana bakar mısınız şunun çiçeklerine? Bakın bakın. Açtı gidiyor. Böyle hepsi bir arada oldu burada. Buraya araya da sinimi koydum. Sıkıştırdıkça bir şeyler sıkıştırdım. Buraya bakar mısınız? Allah'ım. Öyle bir yerleri olur ya insanların. Böyle sıkıştırdıkça sıkıştırır. Evet. Bu şekilde çiçeklerimi. Evet, böreklerimi de pişireceğim ama fırında yemeğim var. Yemeklerden sonra böyle deniz gözüküyor. Bakın azıcık bir şey. Tabii ki bu şekil. Evet. Evet arkadaşlar. Ben artık mercimek köftesinin malzemelerini yıkayayım, hazırlayayım. Bir salata tarzı bir şeyler de ekleyeyim menüme. Yoğurtlu mantı mı yaparım artık, ne yaparım bilmem. Bir şeyler daha ekleyeyim, hazırlayayım. Misafirlerim gelmeden her şeyim hazır olsun. Değil mi? Onlarla iki sohbet ederiz. Değil mi fıstık?
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, az sonra görüşürüz yine. Görüşebilirsek tabii ki.
Az sonra görüşürüz.
Evet, <laughs> çekebilirsem inşallah.
Değil mi kızım?
Evet.
Evet. Hadi. Evet arkadaşlar, benim işlerimi hallettim. Yemeciklerimi de yaptım. Bu şekilde şuraya koydum. Üzerlerini kapattım ve misafirlerimi bekler haldeyim. Bir de şu mantımı yoğurtlamam kaldı. Bunu da artık az sonra yoğurtlarım gelmelerine yakın. Marullarımı yıkadım. Bu şekilde hazırladım. Pilavcığımı da yaptım. Bu sarmacığım. Ve böreklerimi de pişirdim. Gördüğünüz gibi ve ben beklemedeyim. Evet. Evet, burada mercimek köftesi yaptım. Hazırladım. Üzerini kapattım. Burada kuskus salatası. Orada keklerim, kuru meyvelerim ve az da olsa bir tatlım var. Bu şekilde o kadar yoruldum ki azıcık dinlenmeye aldım kendimi.
Kollarımı kapatayım.
Und haben wir nur eine. Elif dayanamadı da Elif büyüttü. Bunları içeri götürecek. İçerideki misafirlerimi de çek.
Tamam gibisin.
Yemeği pişti altın. Bunun altını kapatıyorsun ben de.
Babadan hesaba şifresini nasıl geçeceğiz?
Ya şey yapıyor, tabakta verir.
Ne işin o?
Vivo 21'e.
Tamam, gel şimdi ondan. Sen tuşu telefonu yapsan ne kadar istersin abi?
400.
Emine. Kızım.
Nerede o?
Limon verebilirsen ver bana.
Ne? Ne? Kim?
Kadar da kendilerine.
Tamam, Kaan şimdi başlayacak oradan FK oradan seyretme, doldurur onu. Ama ilk maaşın belli bir
Hiç farklı kalmadı.
Ya ne yiyeceğim?
Gel sen de. He teyze.
Ne?
Ha başlattın mı? Kapat mı?
Ha bunu atalım şeye fırına.
Alperen sen ne yapıyorsun abi?
Ha, bundan daha
Telefon mu
Koydum
koyayım mı?
saklıyorsun?
koyacağım bir tabak onu.
Gel lan benim vereyim şunu.
Alayım onu fırına koyayım.
Ya.
<laughs>
Tavukçular niye kullandın?
Ha bunu atayım oraya kapına. Çatal alayım lazım olur bize.
Az yapmadı ya, az yapmadı ya.
Çatalımız var.
Abi hepsine bak başlıyor.
Gelinim bu akşam döktürmüş. Her şey dört dörtlük. Buraya Kaan sen önüne mi koysan gelirse?
Ama ne oldunuz anne?
Gelin görüneceğiz diye şimdi.
Evet.
İyile demin bana gel şey yapsana.
Yardımlar.
Desene yengeme bir şey diyor. Ne diyeceğim diye.
Alperen? Geldin mi paracıklar?
Ha burada marullarımız var yine gösterin. Onları mı koyalım oraya?
Oğlum akşam ne yiyeceğiz ya?
Gelin de dedim.
Tamam mı? Zaten diyor.
Cupcake'den daha koysam mı sofraya?
Tamam yeter, yeter Nurcan, yeter.
Attın mı parayı?
Nurcan yeter. 6 aylık yemek mi?
900 dolar aldım.
Ha çek.
900 dolar.
Şey, sofrayı da kuralım masada koyalım yere.
Yok.
Kaç dolar abi?
800 mü?
Koyalım koyalım.
Bak bugün 800-900 dolar arasında bir şey aldım. Çarpı 25 için.
Dur bir gelin ben şimdi bezi getireyim mi?
26.
Ne yapacak oğlum parayla?
1000 dolarla çarpsam 26 bin lira mı?
He?
1000 dolar oldu. 26 lira eksi etmez. Öbür çarpı 26 bin lira. Çarpı 26 26 bin lira.
Ha, bari de.
Ne abi?
Şeyleri de börekleri de alayım bu tarafa. Hadi dolmalara bunları mı doldursak yoksa büyük tabaklara?
Dediğim gibi.
Alalım.
Gösteren abla küçük oldu da yok mu canım? Bunlar küçük oldu. Servis Ne?
İki.
Dolmaları dolmaları.
Dolmalara.
İki tane, iki, ha bir tane ortaya da uyan.
Ama uyanık uyanık ha.
Güzel olsun. Ha bu
Aldın mı sen?
Hı.
kayıklarla oğlum ha
Aldın mı? El salla kanka.
Tamam.
Kameraya el salla.
bunlar ha koyma.
Ha, çalkalayalım onu.
Merhaba.
Ha kayıkları bu. Bu tabak olmuyor.
Ama şu an iptal mesela.
Ama Güzel güzel İsteyene
Ne yapacak bir şey yok.
Benim daha iyi oldu.
yemek vere, isteyen yemek pilavı var, yemeği var, dolması
Daha iyi oldu oğlum. Sıkıntı çıkmadı.
He he.
var, öyle yiyecek, şey yapalım.
Yemek de var Gülten abla.
He, he.
Yokum ki çok yazan var ya.
Yemek ama oraya da verdim.
Ben yemekten yiyeceğim mesela.
Tamam.
Tamam onu koyarız, kaseye Alalım.
Ben en son yazdım ya.
Kimsenin dükkanları yok.
Güzel sarmasını yemeyeceğim bundan sonra.
İncecik oluyor sarmada pişen kadar.
Abi ne yapıyor sarma desene ya. Sarma öyle mi diye ya?
Yok yok şey kimse de olsa istemiyorum.
O zaman köye gel de yiyeceğiz. Koca sarmalar.
Sıcaktan kimse içemiyor.
Hey, hani güzel daha bardak bir şey.
Neyse tamam.
Ay onu diyorum da kibar dedim. Tamam Nurcan hazırladık dökebilirsin.
Aha hapına da doldur. Anda
Hani?
Gökçe in oradan aşağı.
Tamam Lale, Lale. Kökçeyi merdivende bırakma.
Gökçe'yi Alaaddin'e kızım.
Lale kökçeyi merdivende bırakma.
Tamam mı çay işi? Ona göre altını dolduracağım.
Değil mi? Aman oraya mı?
Üzerine doldur.
Selamünaleyküm.
Aha, asker ağam hoş geldin.
Afiyet olsun. Ha.
Daha geç gelebilirdin.
Neredesin dedi.
Ne oluyorsa bu askerler hep sonradan geliyorlar herhalde.
Kemal. Bileti niye Salihli'ye aldın?
Şey, Alperen az bu da oğlum.
Çay.
Nereye amca?
Salihli'ye niye aldın bileti?
Amca yok. Manisa merkeze gittiymiş burada.
O araba İzmir arabası değil mi?
Al bardağı sana koy da bana
İzmir arabası.
Tamam.
iyisin.
Şey yok.
Salihli'ye niye alıyorsun?
Kim
Niye sağlığı
Yenge özel,
Yok yok.
alacağım diyor, alacağım.
yenge sen çayını al.
Daha yakın.
İzmir'e Telefon aldın mı?
Yenge hadi.
Ne?
Şey.
Ne ya?
Evet.
Telefon oraya gitmeyi aldın mı?
Yok.
Ben misafirlerimi ağırlamaya devam ediyorum.
Ne su mu? Fanta fanta.
Şimdi genç kızlarımıza tabaklarını da hazırlayalım.
Kullanıyor musun? Herhangi bir sıkıntı yaşamadı. Ben de yaşamadım.
Böyle sarmacıklarını da buraya koyalım. Bu arada sizden ilgilenemiyorum. Kusura bakmayın. Çok misafirim var.
Alacağım abi.
Onda. Yine küçük hanımlarımızın da şeylerini verelim.
Çok fazla darlama.
Alışacağın yok. Direkt
Ta ki ebi kekimiz nerede?
Nasıl döndün?
Az kızlar.
Geldi mi? Hele hele bir iki hafta çıkarırsak olur.
He.
Hangi yanına
Anne bana.
Dönmeden kaç defa geldin biliyor musun?
Ha.
Tamam o zaman. Sen bu tabağı almazsın, tamam mı?
Melike o zaman
Sen koyma.
ablan dolmayı
Bu koy, dursun onda. Dur.
deriz onlara.
Neye koyasın?
Seni çekmiyorum.
Evet arkadaşlar, ben artık misafirlerimi gönderdim ve mutfağımın halini görüyorsunuz. Bir makine yerleştirdim. Şimdi ikinci makineyi bir yığacağım. Bir dolaba gidecek olan malzemeler var. Bir onları dolaba kaldırayım ve artık dinlenmeye çekileyim, değil mi? Ve bu videomda bu kadar olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.